bir Eylül bin sekiz yüz elli dokuz. Londra. Astronom Richard Carrington güneşi gözlüyor. Saat on bir on sekiz. Aniden parlak beyaz bir ışık patlaması görüyor. Güneş yüzeyinde. beş dakika sürüyor. İlk kez kayıt altına alınan güneş patlaması. on yedi saat sonra dünya değişiyor. Gökyüzü kırmızı, yeşil, mora dönüyor. Londra'da, Küba'da, Hawaii'de, hatta Kolombiya'da. Her yerde aurora. İnsanlar sokağa dökülüyor. Rocky Dağları'ndaki madenciler sabah oldu sanıyor. Telgraf sistemleri çöküyor. Kablolar kıvılcım saçıyor. Operatörlere elektrik çarpıyor. Kağıtlar tutuşuyor. Altyapı eriyor. Ama en inanılmaz olay, Boston-Portland hattı. Operatörler tüm güç kaynaklarını kesiyor. Ama telgraf çalışmaya devam ediyor. Sadece Aurora'nın elektriğiyle. iki saat boyunca Carrington bağlantıyı kuruyor. Güneş patlaması, on yedi saat sonra dünyaya ulaşmış. Saatte bir buçuk milyon kilometre hızla. Güneş ve dünya ilk kez birbirine bağlanıyor. iki bin on ikide benzer bir fırtına oldu. Dünyayı bir hafta fark kaçırdı. Eğer çarpsaydı elektrik şebekesi, G P S, internet, uçaklar. Her şey çökebilirdi. Carrington olayı her beş yüz yılda bir oluyor. Bir sonraki ne zaman? Kimse bilmiyor. Peki biz buna hazır mıyız?